Evet arkadaşlar, kendime bir Honda Civic aldım. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar BMG Gerçek Hayat 4. bölümde sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün yanımda Ahmet var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün benim için çok önemli bir gün. Neden ben de bilmiyorum. Bugün araba almaya gideceğiz. Bana araba alacağız. Arkadaşlar arabayı ihaleden buldum ben. Şöyle hafiften kazalı ama 10 numara bir araba. Bunu yaparsam bütün sokak yarışlarının falan içinden geçeceğime inanıyorum. Arkadaşlar burada da bir tane Toros'umuz var. Alırsın Toros, olursun horoz misali. Bunun da komple toplanacak dışı. Motorunu şuraya koydum. Arkadaşlar dükkanda hiçbir eşya yok. Yani tamamen ellerimle söktüm civatalarını, size öyle söyleyeyim. Bir civata seti almamız lazım. Arkadaşlar ben bugün Ahmet'i arayayım. Gelsin onunla birlikte şey neydi? İhale. İhalenin olduğu yere doğru gidelim. Oradan arabamızı alıp çıkalım. Benim telefon nerede kaldı? Şu arabanın içinde miydi? Hop şuradan alayım <clears throat> telefonu. Heh, arıyorum. Çalıyor. Ha, meşgule atıyor pezevenk. Tekrar arayayım. Heh. Alo.
Alo.
Ne yaptın kardeş la?
İyi aynı ya.
Oğlum sen niye meşgule atıyorsun?
BMW ile kaldırıyorum biraz.
Senin yüzünden arabam gitti ama.
Sağa çektim ya şimdi.
<laughs> He.
İleride çevirme var ya.
Tamam kardeş, U dön benim dükkana gel.
Sağa çektim Tamam, neyle geleyim? Ne yapacağız bugün?
Bugün bana araba alacağız. F10'la gel, F10'la.
Tamam. F10'la geliyorum.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Ha, kaza yap diyor, ben çarpmışım lan. Arkadaşlar bu arabanın her yeri çürüktü. Kaportasını yaptım. Yani araba hatasız oldu. Şuraları saymazsak. Yani bence güzel bir işçilik yaptığımı düşünüyorum burada. Ya arkadaşlar bu Toros'u toplarken şey gelsin mi? Video gelsin mi? Onunla yazarsanız. Ahmet nerede kaldı ya? Ferhat abinin dediği gibi düdüklü tencere motoru varmış bunda. <laughs> 70 beygir. Ha geliyor. Şu arabayı nasıl yapmışım ya? Yemin ederim hatasız gibi.
Gel reis gel.
Geliyorum.
Hatasız boyasız. Hayırlanacak bu da yakında.
He. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptın reis?
İyi aynı ya. Çevirmede biraz sorun çıkardı ya, o yüzden geç kaldım. Kusura bakma.
He. Yo yo, önemli değil, estağfurullah da ne sorunu çıkarttı?
Araba malum zibidi arabası.
<laughs> Zibidi arabası.
Arabayı gören zaten tutuluyor. Amcalar tutuluyor.
Reis senden ricam arabayı satma. Ben şimdi sana konu arabayı sen arkadaşlar bu arada Ahmet de bilmiyor arabayı.
Evet, sürpriz olacak.
Sadece ben biliyorum. Ben sadece konumunu attım. Senden ricam bu arabayı satma. Seninle bir drag yarışı yapalım.
Vay. Kafam tutacağım buna.
Yani tutarız reis ya.
Bakalım ya. Ben de çok binesim yok BMW'ye ya.
Vallahi bilmiyorum, ne güzel arabam var oğlum işte, binsene.
Yaşlandık biraz da tabii. Gençken hadi tamam kanımız hızlıydı da.
Araba sunroof manroof iyiymiş var ya. Benim arabada da var.
Bir de hatasız boyasız olsaydı.
Hatasız boyasız zaten, kim hatalı dedi ki?
Tüm hataları yaptık arabada zaten.
<laughs>
Benzini de azalmış.
Bir yan ver bakayım.
Bekle. Buralarda verilmez.
Harbi lan adamın benzini bitmiş. Arkadaşlar bu arada ben bütün noter işlemlerini falan yaptım. Sadece gidip arabayı alacağız. Arabanın anahtar oradan birinden alacağım.
Anahtar sende mi?
Yani oradan alırız herhalde, verirler, bende değil. Arabanın tek sorunu var. Radyatörü yok.
Reis şöyle bir benzin alayım ben. Benzin azalmış araba.
Ha reis. Ahmet'in radyatörü takarız ya.
Aldım gel.
Aldın mı?
Fulledik depoyu. Fulledim.
Evet arkadaşlar, depoyu fullledik. Ahmet'e çok güzel girdi. Her bölüm Ahmet'e giriyor.
Aynen.
<laughs>
Allah aslan besliyoruz ya. Yemeğini düşünmemek lazım.
Yani. Sen de haklısın reis, sana da bir şey diyemiyorum.
Geldik mi reis? Geldik herhalde.
Yani bura olması lazımdı.
Bura mı?
Bakayım. Vay vay vay. Şunun duruşa bak ya.
Evet arkadaşlar, kendime bir Honda Civic aldım. Arkadaşlar arabanın ilk hali böyle. Yani bir tık dargın gibi. Ben içeriden anahtarı alayım. Şimdi kapısı falan açılmasın. Alarm da boşa ötmesin. Evet arkadaşlar, anahtarı aldık. Şöyle açayım. Honda ya. Hyundai'den Honda'ya geçince de çok bir değişen bir şey olmayacak ama. En son biliyorsunuz arabayı uçurumdan <laughs> aşağı attıydık. Arabanın sadece kaportada ön taraf, ön kaput. Evet arkadaşlar, yani bunlar da
Vay, motor da felaket duruyor.
ön üç parça değişmeyeni bulamazsın. Bunda değişmemişti. Tam arabayı satın aldığım gün kaza yapılmış. Ön üç parça değişmiş. Yapacak bir şey yok. Değişecek daha doğrusu. Şöyle bir çalıştırayım.
Aha, yemedi. Kimse yemedi.
Çalışmıyor lan.
Vurduracağız mı, ne yapalım? Heh, aman yavaş. Zaten pert. Zaten yaralı benimki. Şöyle kenara çek.
<laughs> Yaralı benim. Sese bir bak ya.
İyi, ben de geçiyorum hadi. Takipteyim.
Uzun zamandır araba sürmüyordum ya.
O yağ mı yakıyor öyle, ne duman attı lan o?
Neyse. Atar ya. Motor zaten biçki herhalde.
Kapıya ört, aman aman.
Kapı örtük değil mi? Ama arabanın gidişi harbi çok güzel. Kilometre 350 binde. Aman kardeş aman.
Aman aman. Kes burayı, kes kes.
<laughs>
Aha, da adam arabayı toplayamadan.
Geri pert oldu.
Benim arabada da bir şanzıman sıkıntısı çıktı orada. O yüzden vurdum sana. Yanlış anlama.
Ha.
Aman aman.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Ufak bir halüsinasyon gördük. O kadar da olur. Arabanın gidişi harbi 10 numaraymış ama. Çok basmayayım, arabada radyatör yok.
Reis, benim araba 3'e takmıyor ya. Şu şanzımana da bir bakalım.
Bakalım. Aman koyayım, yine iş kitledi ya. Yavaş.
Ha, araba 3'e takmıyor ya.
Arkadaşlar ben bunu Hulk Civic'e çevireceğim.
Şöyle. Arabada teyip yok. Teyip var da kaset çalarda teyip mi kaldı ya? Ahmet kardeş sen bir tık yetişemiyorsun gibi.
Solu sal. Yo, solu salsan geçelim. Sal bakayım şöyle.
Aman kardeş yine önüne biri çıkmazsın. Ondan sonra uçurumdan atarız.
Çıkmaz çıkmaz.
Arkadaşlar bu
Önceki videoyu da izleyin bu arada dostlar.
arada Erhan'ın motoru duruyor. Şimdi aklımda iki tane seçenek var. Ya Erhan'ın motorunu buna takıp bunu dolduracağım ya da direkt böyle dolduracağım. Şimdi Erhan'ın motoru bir tık daha güven veriyor açıkçası. Çünkü bildiğim motor Honda'yı daha hiç bilmedim yani, sürmedim. Yani bu motor daha çok bana güven veriyor diyebiliriz size. Şu an baksana nasıl bitmiş motoru. Arkadaşlar biz bu ön üst parçayı sökelim. Şöyle bir altına falan bakalım. Çalışmıyor. Bir de şu benim Accent'in radyatörünü takayım buna. Geliyorum. Evet arkadaşlar ön üç parçayı söktük. Şöyle yavaştan ben bunu düzeltmeye geçeceğim. Ahmet'i bugün biraz yoracağız ya. Bebe kaçmış lan. Ha, arkamdaymış. Görmedim lan seni.
Buradayım buradayım.
Arkadaşlar biz toplayalım.
Değişti kayıtlamak olmaz.
Biz toplayalım geliyor. Evet arkadaşlar. Arabamızı topladık. Size şöyle göstereyim. Araba canavar oldu. Yani bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Arkadaşlar bugün bir de gazlasak mı ki? Çok mu uzun olur?
Toplayalım da. Ama sonra bakarız.
Arkadaşlar şu an arabanın bir eksiği kalmadı. Yani bir jant lastik takılırsa takılır. Şu an güzel oldu. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.